Merhaba sevgili dostlarım. Ben Alexandra Sokolova, Income Mersin Emlak Ajansı'ndan. Bu ise Mersin'in Ayas bölgesinde panoramik manzaraya sahip, oldukça makul bir fiyata sunulan lüks bir gayrimenkul. Harika bir daire. Vurgulamak isterim ki burası bir örnek daire. Bu yüzden örnek dairenin nasıl sunulduğuna bakalım. Ve size temel donanımda nelerin dahil olduğunu söyleyeceğim. Kompleksin altyapısı mükemmel. Harika yapılmış, harika çalışıyor. Ev tamamlandı, tarama alındı ve insanlar zaten yaşıyor. Sadece birkaç daire kaldı. Hemen satın alıp hayatın tadını bugün çıkarabilirsiniz. O halde beğenin ve izlemeye gidelim. Alan olarak çok büyük, mükemmel bir uygulama. Panoramik teras. Hem deniz hem dağ manzaralı. Bütün aile, bütün komşular, bütün akrabalar isterseniz misafir edilir. Güzel bir manzaraya sahip. Bu arada dağlara otoyolun kopyası niteliğinde bir çevre yolu yapılıyor ve harika bir deniz manzarası açılıyor. İşte dinlenmeniz için gerçekten çok güzel, oldukça geniş ve ferah bir teras var. Burada huzur bulabilirsiniz. Kesinlikle bunu fazlasıyla hak ediyorsunuz. Harika, doğrudan ve garantili deniz manzarası. Ve kompleksimizin altyapısı. Ayrıca e, birlikte arazide de dolaşacağız. Ve işte böyle güzel bir ev. Bu terasa bir dairede dahil. Haydi gidip bakalım. Dairenin girişinden en başından başlayalım. İşte böyle bir antre. Zeminde seramik granit var. Gömme dolaplar. Yüksek kaliteli bir işçilik. Her şey çok uyumlu bir şekilde yerleştirilmiş. Burada duvar kağıdı var. İnterkom. Geçişli aydınlatma ve mutfak oturma odası. Böyle güzel kapılarla ayrılmış. Mutfak çok fonksiyonel, çok aydınlık ve kullanışlı.
Cihazların doğru yerleşimi. Mikrodalga için yerler özellikle mutfakta ve herkesin kolayca ulaşabileceği şekilde düşünülmüş. Taş tezgah, bolca depolama alanı var. Gereksiz hiçbir şey yok. Her şey pratik, her şey kullanışlı. Tüm dolaplarda yavaş kapanan menteşeler var. Böyle bir mutfakta bulunmak adeta bir hayal. Büyük bir evye, kaliteli musluklar ve salon ile mutfağı ayıran şık ve fonksiyonel bir yemek adası bulunuyor. Her ev hanımı böyle ferah, modern ve güzel bir mutfakta olmayı, burada vakit geçirmeyi ve yemek yapmayı gerçekten hayal ederdi. Fiyata spot lambalar ve bu tür güzel tavanlar da dahil. Tabii ki mutfak takımı da dahil. İslak alanda tüm kaplama porselen seramik, yaşam alanında ise laminat. Evyeler, musluklar, davlumbaz, fırın, ocak. İşte böyle harika bir salon alanı. Klima için yerler de belirlenmiş. Klimatlar fiyata dahil değil. Ve büyük, harika bir teras var. Tüm teraslar manzaralı. Dikkatinizi çekmek isterim ki klimaların dış üniteleri bu terasa çıkmıyor. Bu çok kullanışlı. Terastan açılan muhteşem ve büyüleyici manzaraya bir bakın. Bu bizim çerçevesiz camlamamız ve işte Türkiye'de böyle teknolojilerimiz, böyle harika perdelerimiz var. Çok pratik. Güneşten korumak için kapatabilir, İstediğiniz yüksekliğe kadar açabilirsiniz. Ve çerçevesiz camlama sayesinde yani bu terası açık bir alana dönüştürebilirsiniz. Tüm ailenin toplanıp hayran kalabileceği bir yer. Hem manzaraya hem de birbirinizin sohbetine. Mükemmel işçilik, harika bir alan, yüksek tavanlar, her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Koridordan devam ediyoruz.
Ortak bir banyo var. Banyo oldukça geniş. Geniş bir lavabo. Dolaplar, musluklar, gördüğünüz her şey temel donanıma dahil. Tabii ki aksesuarlar ve beyaz eşyalar hariç. Çamaşır makinesi için belirli alanlar var. Tüm bunlar uyumlu bir şekilde yerleştirilmiş. Harika bir duş alanı. Geniş bir gider. Tropikal duş başlığı ve bir de fonksiyonlu asma klozet. Ayrıca bir havlu kurutucu da mevcut. Çocuk yatak odası genişliğiyle sizi memnun edecek. İki yatak, bir komodin ve bir dolap mükemmel şekilde yerleştirilmiş. Tabii ki çocuk odasının da deniz manzarası var. İkinci banyoda tam donanımlı. Burada biraz daha küçük bir lavabomuz var. Ayrıca duş ve bir de fonksiyonlu klozet de mevcut ve havlu kurutucu. Ebeveyn yatak odası sizi birçok açıdan memnun edecek. Yatak odasının alanı oldukça iyi ve harika bir deniz manzarası var. Uyandığınızda eşinizi görmek güzel ama böyle bir deniz manzarasını görmek de ayrı bir keyif. Yatak odasından terasa çıkabilirsiniz. İşte bu şekilde harika ve büyük terasımıza çıkış var. Size biraz daha bizim havamızın, manzaramızın, güneşimizin ve atmosferimizin tadını çıkarmanız için fırsat vereceğim. İşte lüks bir hol, deniz ve havuz manzaralı. Şu anda maalesef sezon dışındayız. Havuzlar boşaltılmış. Dinlenme alanı, masa tenisi. Haydi birlikte arazide gezinelim. Orada bizi çocuklar için spor alanları ve bölgeler bekliyor. Barbekü. Çok güzel panoramik manzarası olan büyük ve şık bir spor salonu. Denize ve denize koşuyorsun.
Spa alanında kilitli dolaplar ve soyunma alanı bulunmaktadır. Harika bir hamam sadece güzel olmakla kalmaz, aynı zamanda sıcak ve serindir ve sizi bekliyor. Ben de katılmak istiyorum zaten. Mükemmel sauna.
Umarım bu terasa ve terasa bağlı olan daireye bayılmışsınızdır. Görüşlerinizi aşağıda videonun altındaki yorumlara yazın.